Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz kanalıma. Arkadaşlar bugün annemlerdeyiz. Kız kardeşlerim burada. Hep beraber oturuyoruz arkadaşlar. İstanbul'dan kız kardeşim geldi. Ee, üç dört gün oluyor. Kahve yapmış kendisi sağ olsun. Abla dedi bir kahvenin kırk yıl hatırı varmış dedi. Ben seni dedi bugün hatırlı kahveler yap verem dedi. E, lokumlu alıp gelmiş. Limonlu sodalar koymuş arkadaşlar. Bugün annemi babamı ziyaret ettik. Sağ olsunlar, çok güzel bir vakit geçirdim arkadaşlar. E, kendilerinden Allah razı olsun. Bayağı güldük, eğlendik, neşelendik bugün. İyi geçti. Ben hep mesela koyunların içinde oldu budu iş yaparken koşturuyoruz. Ben de dedim bugün bir oturduğum yerden çekilveren annemle, kardeşlerimle dedim. Ee, kahve içeceğiz şimdi. Hatta e, soğan bilen dikeceğiz. Annem ben, ben dikvereceğim soğanlarına. E, soğanlarına şey yaptı. Biz oldu kardeşlerimle oturuncaya kadar dikvermiş. Hani sen ne dikverdin diyorum ben. Arkadaşlarım gösterecektim ben soğanları. Onlar beni bak soğan dikerken bakacaklar diye diyorum. Olsun gari dikverdim gari kızım diyor. Şimdi kahvemizi içeceğiz arkadaşlar. İyi oldu. Annemin e, terası diyelim burada. Çok güzel bir terası var. Orada hep beraber oturuyoruz. Açık havada kahve içeceğiz. Annemin evi de çok güzel arkadaşlar. Olduğu yer çok güzel. Ama sevdiğim, canım gibi sevdiğim kardeşlerim, annem babam var. Bugün çok mutluyum arkadaşlar. Benim için çok değerliler. Hep beraber e, kahvemizi içeceğiz. Arkadaşlar kahvemizi içtik kardeşlerimle. Annemin baklalarını size bir gösteriveren dedim. Bakla dikmiş kenarlara. Arkadaşlar bunlar koyun gübresinden. Hiç suni hazır gübre yok. Koyun gübresinden. Bakın baklalarına. Ben toplayıveren arkadaşlar. Belki evi de götürü giderim. Şöyle bir avuç sizi toplayıveren. Arılar gelmiş çiçeklerine. Bal arıları aşılıyorlar arkadaşlar. Bal arıları aşılıyorlar. Ee, küçük küçük daha toplamış baklı yemeği yapmış annem. Şunlara bakın arkadaşlar. Baklaya bakın. Taptaze dalından. Dalından. Çiçekleri de işte. Baklanın çiçeği böyle oluyor. Baklanın çiçeği de böyle oluyor. Bakın bu da koyun gübresinden olmuşlar arkadaşlar. Biz biraz önce dedim ya soğan, size soğan dikmeyecektik. Soğan dikler. Soğanlar annem kendisi dikmiş arkadaşlar. Bu su. Şöyle. Koyun gibi bakın. Altına bakın. Ben size her seferinde diyorum. Altı olduğu gibi orman gübresi, koyun güb koyun gübresi arkadaşlar. Bu soğanlar var ya, bu da fışkırı çıkarlar. Fışkırı çıkarlar. Bunlar taze soğan olacak. Ondan sonra bu dereotları var. Açık tane otları var. Bunlar maydanozlar arkadaşlar. Ben, ben siz dalından koparıveren maydanozlardan.
Mis gibi kahvaltıda bilen. Kahvaltıda bilen. Ben maydanoz çok kullanıyorum. Böreklerin içine, kahvaltıda, e, sarmaların içine, her yere. Onu kıymanın, köftenin kullanılmadık yeri yok arkadaşlar. Kullanılmadık yeri yok. Yalnız içine ot sarmış biraz. Otu temizlenecek bunun. Ondan sonra maydanoz da arkadaşlar bakın. Şunu bakın. Bak. Der, e, tano, e, baklamızı kopardık. Maydanozumuzu kopardık. Köy yerinde olduktan sonra her şey mevcut arkadaşlar. Annemle olduğu yer de çok güzel. Yeşillik, orada yeşillik. Bakın dalında portakallar var. Bu portakallar öyle bir tatlı arkadaşlar. Öyle bir tatlı portakal bunlar. Şeyden e, gübre dipleri e, gübreli. Koyun gübresi döküyorlar. Orman gübresi döküyorlar. Çok güzel. Tavukları da var. Koyunları da var. Bunların da her şeyleri var. Her şeyi ediyorlar arkadaşlar. Bu ceviz ağaçları var. Ondan sonra tavukları orada. Burada da var baklalar arkadaşlar. Şunu bakın. Müsait olan yeri dikmişler. Arkadaşlar köy yerlerinde hayat var. Yaşamak var. Ben de dedim bugün bir annemgilleri gelem dedim. Orada oturduk, kız kardeşim uzaktan geldi. İstanbul'dan her zaman görmeyiz. Bugün bir oturalım, çayımızı kahvemizi içelim. Ondan sonra kahvaltı ettik. Hep beraber oturalım kakalım dedik. İyi oldu bugün. Bugün güzel bir vakit geçirdik. Güldük, eğlendik. Biz hani bir dizi var Üç Kız Kardeş. Biz de aynı onun gibiyiz diyorum ben her zaman. Üç kız kardeş. Sıkıntımız olsun birbirimizden her derdimizi paylaşırız. Her derdimizi birbirimizle ortaklaşa ederiz. Birinin canı sıkılsa öbürkü onu e, şey yatıştırır, o onu yatıştırır. Böyle bir bağımız var. Üç kız bir oğlanız, dört kardeşiz. Bir de oğlan kardeşim var. E, böyle mutluyuz. Çok şükür arkadaşlar. Hani birbirimizi yetiyoruz. Hatta bazen öyle diyoruz. İlk, iyi ki biraz dört kardeşiz. Birinin işi olsa annemle işi olsa biri yetiyor. Birininki olsa biri yetiyor. Birinin olsa herkesin yeri ayrı annemgilin yanına. Her evladın tadı, kokusu farklı. Bizim de öyle, çocuklarımız öyle. Biz birbirlerimize çok saygılıyız, sevgiliyiz arkadaşlar. Ben en büyüklerin, ablalarıyım. Ama abla, annemden sonra anne olarak ben geliyorum onların yanında arkadaşlar. Öyle bir bizim de şeyimiz var, bağımız var. Çok güzel bir bağ. Bir araya geldik mi çok eğleniyoruz. Çok gülüyoruz. Allah'ım huzurumuzu, dirliğimizi bozmasın. İyiyiz arkadaşlar. Ondan size e, böyle bugün de böyle olsun dedik. Çek veren dedim arkadaşlar. Bugünkü işlemimiz e, bugün fazla sabahtan koyunlarımızı işlemimizi baktım. Ondan sonra doğru koşturmacı kardeşim gelen yanına geldim.
Suyu kapatıver. Suyu kapatalım. Arkadaşlar suyu onlar demeyelim hadi. Baklaları gösteriverdim size. Portakalları gösteriverdim. Annemgilin evinin önü bu tarafa doğru geliyor arkadaşlar. Böyle. Bak tavuklar da yayılıp durur. Çok güzel. Karşıdan görüntüsü çok güzel buranın. Suyu kapatıveren buradan. Arkadaşlar bu da gül ağaçları var. Güzel oluyor bu da. Aile annemgilin evinin önü. Yeşillik, imkanları güzel. Bizim evimizin olduğu yer biraz daha dar. Buru daha güzel. Daha güzel bir ortam. Bugünlük böyle olsun dedik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Özen teyzenizi unutma. Kend... Hoşça kalın. Dostça kalın.
Abone olsunlar.
Bak kız kardeşim ne diyor arkadaşlar? Seni abone olsunlar diyor. Abone olsun arkadaşlar diyor. Söyledim kardeşim. İstanbul'dan gelen kız kardeşim hadi. Beni abone olmayı unutmayın. Zil butonlarını basın. Siz varsanız ben varım arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.